Buralarda patlar geceleri, mahallenin bebeleri atlar falan o dolaplar bir dönemedi. Hızlıyız dayı, gözler bizi göremedi. Bırak gözü, kendi gölgem bile çözemedi. Varsa çiçek yapıştır çek. Baktım manita kaşar siktir çek. Gene patlıyor ortam, para benim ortam. Emanette en sağlam sigortam. Rahat ol fabrım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz. Kafamız güzel olabilir ama gene de hep dikkat edeceğim kelimelerine. Bizde yalan yok, dobra dobra. Alfa 2-0 anakonda kobra. Fazla soru sorma, kendini yorma. Çizince birileri yerler bizim orada. Hayat acımaz ama şapkadan başka hiçbir şey takma kafana. Yanaş bana yavaş cana, abrakadabra aram para. Hayat acımaz ama şapkadan başka hiçbir şey takma kafana. Yanaş bana yavaş cana, abrakadabra aram para. Unutmayın Nusret, Koz, biftek, bravo lan adama, el arası yapana. Selam söyle babana, mahallenin abileri, biz severiz kiralık Ferrari'leri. Tabii ki canım benim, bu benim anıl derim. Kefen cebi yok, hedefim 1 milyon. Hızlı hayat hep gizli kapaklı. Şansımı aradım, yüzüme kapattı. Bir nefes attık, derin nefes al, şimşek gibi çak. Yüzüne silek al, bize pek avantajı üstü kalsın. Köksal babaya selam, sen bir kralsın. Gene diskolarda, gececi hovarda, buralarda kurşun izleri duvarda. Hadi parla, hadi parla, hadi parla. Barda ya da kumarda, rakı barda. Hayat acımaz ama şapkadan başka hiçbir şey takma kafana. Yanaş bana yavaş cana, abrakadabra aram para. Hayat acımaz ama şapkadan başka hiçbir şey takma kafana. Yanaş bana yavaş cana, abrakadabra aram para.